Hala yani uzaktan yapılabilecek işler varken yaptırtmayan patron tipi niye biliyor musunuz? Sıkı durun. Çünkü işi kontrol etmek istemiyor. Kişiyi kontrol etmek istiyor. Çünkü işin de kendisi yargıç, hakim, savcı, cellat hepsi olmuş olduğu için diyor ki iş benden sorulur. Ben diyor keyfimi adam çalıştırıyorum. Ben kişiyi kontrol edeceğim. İşi değil. Bu bana çok oldu. Mesela daha önce çalıştığım bazı kurumlarda böyle koşa koşa gelir bir tane başkan yardımcısı ya da böyle genel müdür yardımcısı. Emre hocam işte yine çocuklar tuvalete gitmişler bilmem. Kardeşim sana ne tuvalete gitmişse gitmiş. Ver coşkuyu tuvalete, ver Wi-Fi'yi, ver şarj cihazını. Saat 14.30'a kadar rapor bana e-mail atılacak. Odama da gelme diyeceksin. Yani 14.30'a kadar zaten işi bitiremiyorsa o zaman hesabını soracaksın. Yani işi ölçmek yerine kişinin davranışlarını, oturuşunu, kalkışını, kıyafetini, yok konuşma tarzını ölçmeye kalkarsan o zaman yetenek yaratamazsın.
Kıyafetini.
O yüzden bizim patronlar marifetli değil, malumatlı çocuktan hoşlanıyorlar. Bakın baştan tekrar ediyorum. Marifetli çocuklardan hiç hoşlanmazlar. Çünkü şirket içerisinde bunlar kahraman olurlar. Kendisinden başka kahramandan hoşlanmaz bizim patronlar. O yüzden şirket içi kahramanları elimine ederler. Onlar malumatlı çocuk istiyor. Söyle bakayım Peru'nun başkenti ne? Lima, aferin. Neye yaradı bu? Bir şeye yarar. Ama onu yarayacak ortama götürmüyoruz. Mesela çocuk eğer Peru'yu gayet iyi biliyorsa mesela fevkalade önemli bir şey. Peru'ya ihracat yapabilirsin. Ama bununla ilgilenmiyor bizim iş insanların çoğu. Yani %90'ın, kimse kusura bakmasın, malumatlı kişi istiyor, marifetli kişi istemiyor. Söyle bakayım bu niye oldu? 5 dakikada anlat bana falan gibi çözüme yönelik değil. Keyfe keder İş yaptıkları için işte ortada.
Bu söylediğiniz talimatların her birinde de hocam kısıtlama var.
Tabi.
5 dakikada söyle, hemen söyle, şimdi yap.
Tabi 5 dakikada şöyle uzun uzun anlatma bana bilmem de benim vaktim yok. Mesela bu tabi eğitimsizlikten, eğitim de şu, yanlış anlamayın. Eğitim okulda öğretilen değil. Büyük ihtimalle evde de anne baba o çocuk büyürken öyle davranmış ona. Çabuk söyle, bitir lafını, karışma sen lafa, bilmem ne, su küçüğün söz büyüğü falan gibi büyütül, eski köye yeni adet getirme. Böyle büyütüldüğümüz için inovasyon konusunda ne patronlar, ne profesyoneller, ne çalışanlar, ne mavi yakalılar, ne bürokraside olanlar çok fazla aile içerisinde destek görmemişler. İnovasyon illa böyle bir helikopter yaptı onunla uç değil. Mesela bir iş sürecini değiştirmek, onu daha verimli hale getirmek de inovasyon. Ama biz inovatif tipler değiliz. Çok kuralcıyız mesela. Mesela bir örnek verip, mesela Yüksek Öğrenim Kurumu diyor ki bir ders verilecekse o dersin mutlaka doktora sahibi olması lazım geliyor hocam. Evet, ben de diyorum ki mesela sanat tarihi dersi. Okey, doktoralı adamı getirdik. İkinci kural. Diyor ki bir yerde öğretim üyesi kalabilmek için diyor minimum 10 saat ders veriyor olması lazım. Ben buna ders nasıl icat edeceğim?
Yani herkese sanat tarihi dersi veremez ki. Bu sanat tarihi dersi verecek yerler belli. Yani bir kural öbürüyle çeliştiği için hayatımızda başımıza bunlar geliyor. Patronlar da aynı kafada. Bir talimat veriyor, öbür talimatıyla çelişiyor. Tutarlılık yok. Dolayısıyla işsizlik böyle oluyor. Ne diyor? Diyor ki elimde bütün olanaklar var ama ben sana uzaktan çalıştırmayacağım diyor. Sizi diyor 2 günde bir diyor şirkete getireceğim. Niye? Keyfim.
Sidar.